Kars'ın peynirle tanışma hikayesini merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Tarihler bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılını gösterdiği zaman Kars ilimiz tam kırk yıl sürecek olan Rus işgali altına girer. Aynı dönemin Çarlık Rusyası'nda geçimlerini tarım ve hayvancılık ile sağlayan ve Malakanlar denilen bir azınlık yaşarmış.
Bu kişiler
Kişiler inanışları gereği savaşmayı kesinlikle reddeden bir toplulukmuş. Osmanlı-Rus Savaşı'nın en yoğun olduğu dönemlerde Çarlık Rusya Malakanları savaşa girmeye zorlamış, fakat Malakanlar bu emre karşı gelmiş, ayrıca ellerinde bulunan silahların tümünü yakmışlardır. Bu duruma oldukça sinirlenen Rus çarı Malakanları savaşın en yoğun yaşandığı Kars ve çevresine sürgün etmiştir. Kendi halinde köylerinde yaşayan Karslılar birdenbire köylerine sarışın mavi gözlü insanların geldiğini görmüş. İlk başta onlara karşı ön yargıyla yaklaşan Kars halkı zaman geçtikçe Malakanlara karşı büyük sevgi ve saygı duymuşlardır. Çünkü dürüst ve hoşgörülü insanlarmış. Süt içmeyi ibadet saydıkları için süte çok ihtiyaçları varmış. Onların bu isteklerini karşılayan Kars halkına da bunun karşılığında Malakan kaşarı yapmayı öğretmişlerdir. İşte bu zamandan sonra Malakan kaşarının adı Kars kaşarı olarak tüm Türkiye'de tanınacaktı. Malakanlardan kalma geleneklerle üretilen peynirlerimizden sipariş vermek için kars lezzetlerim nokta com.